Benden de şu anda bu kadar. Yalnız kesiliyor benim, bir silinme yapıyor.
Evet.
Mesajlar çok. Size de var mı o?
Var.
Siliniyor bir andan, yok oluyor mesajlar.
Bir gidiyi bir geli.
Evet, bence de bir gidi bir geli. Ben gidiyorum o zaman, ben bir tane eser okuyayım.
Evet.
Ben bir tane okuyayım.
Oku.
Gitmeden bir tane okuyayım.
Sabaha kadar oku.
Gitmeden bir tane okuyayım. Benden alan bir tane eser. Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, hadi gel gel, doldurdum basa basa, hadi gel gel. Benim yarim çok güzel, ağam yar, paşam yar, birazcık boydan kısa, hadi gel gel, birazcık boydan kısa, hadi gel gel. Haydi haydi hopla gel, hadi gel gel, fistanını topla gel, hadi gel gel. Haydi haydi hopla gel, hadi gel gel, fistanını topla gel, hadi gel gel. Bayburt'un eğmeleri, ağam yar, paşam yar, ben sevmem değmeleri, di gel gel, ben sevmem değmeleri, di gel gel. O yar yelek yaptırmış, ağam yar, paşam yar, ben olam düğmeleri, di gel gel, ben olam düğmeleri, di gel gel. Haydi haydi hopla gel, di gel gel, fistanını topla gel, di gel gel. Haydi haydi hopla gel, di gel gel, fistanını topla gel, di gel gel.
Kavurmanın kurusu ağam yar, paşam yar, geçti kızlar sürüsü di gel gel, geçti kızlar sürüsü di gel gel. Geçenler sizin olsun ağam yar, paşam yar, yaktı beni birisi di gel gel, yaktı beni birisi di gel gel. Haydi haydi hopla gel di gel gel, fistanını topla gel di gel gel. Haydi haydi hopla gel di gel gel, fistanını topla gel di gel gel.
Evet, ağzına yüreğine saydık. Haydi haydi hopla gel, kavurma koydum tasa dedik ha.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne zaman kurbanda kavurma mı yaptın?
Kavurma yaptık, kavurduk, tasa koyduk. Şu anda da yedik ekranlarımızla beraber.
İyi, afiyet olsun.
Şimdi senden bir tane eser.